Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, peki bu videomuzda neler göreceğiz? İlk başta bir özet geçelim değil mi? Evet arkadaşlar, yeni bir solmuş şarkılar geliyor. Çok güzel arkadaşlar. İkili ifade, dörtlü ifade, bunların hangi etkinliğe geleceğini göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar en önemlisi yeni sihirli küp mağazasını ve bedava bir sihirli küpümüz var arkadaşlar. Gelir mi gelmez mi emin değilim. Onun etkinliğini de göstereceğim arkadaşlar. Sihirli küp mağazasını çok soruyordunuz. Zaten onu göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar çok güzel etkinliklerimiz var. Yeni silah çarkımız, yeni kostüm çarkımız var arkadaşlar. Ve daha fazlası arkadaşlar, yeni bir tane otomatımız var, ifade otomatımız var. Çok etkinliğimiz var arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmadan sizler videomuza bir like atın. Ben de hızlıca videoma geçeyim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir yeni şans şarkımızla başlamak istiyorum. Bu şans şarkımızın içerisinde yeni mini Uzi desenleri ve Groza atölyesi var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel mini Uzi'lerimiz var. Hem atölye hem de bir tane de yeni mini Uzi'miz var arkadaşlar. Şöyle kurutma makinesi gibi şöyle değişik bir yapmışlar ya. Bu nasıl bir Uzi desenidir ya? Neyse arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi şöyle mini Uzi desenimiz ve Grozalarımız var arkadaşlar. Groza'nın da yine 7+3'ü. Tabii ki mini Uzi'lerde de yine yeni bir mini Uzi'miz yine atölye 7+3 ile beraber gelecektir. Yakın zamanda beklediğim bir silah çarkı diyebilirim. Şimdi hemen bir sonraki etkinliğimize geçelim. Etkinliklerimiz çok fazla var. Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar, daha önce de biliyorsunuz ki mistik mağaza gelmiş olan bu erkek kostümü yine yanında kız kostümüyle beraber arkadaşlar otomata gelme ihtimali var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bunlar kış kostümleri. Yine böyle yılbaşı yaklaşmışken, kış teması yaklaşırken arkadaşlar şöyle kış diyarıyla beraber şöyle bu otomat da gelebilir. Yine bu kostümleri de tekrardan oyun getirebilir arkadaşlar. Şöyle detaylı eşyalara baktığımızda erkek kostümü, kız kostümü, güzel bir tane yine bakın arkadaşlar araç deseni var. Yine cip deseni, ifadeler. Yani güzel şeyler var. Çanta desenleri var. Yine arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde de çok güzel eşyalar var. Onu söyleyeyim. Bakın yine bu şekilde bir sırt çantası vesaire de varmış. Evet arkadaşlar, çeşitli eşyalardan oluşan böyle bir tane şans otomatı. Yine bu da dediğim gibi yakın zamanda beklediğim, en azından arkadaşlar Aralık ayı içerisinde kesin beklediğim etkinliklerden bir tanesi. Mesela bu canavar kamyon deseni de çok güzel arkadaşlar. Evet, yine üstler var, ifadeler var. Yine görüyorsunuz arkadaşlar, ifadeyi göstereyim size mesela. İfade de yine görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle kayak yapar gibi kar üzerinde. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar hepsi kış teması.
Kış temalı, yani yılbaşına doğru bu etkinliklerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani hem kış ayındayız hem yılbaşı geliyor. Bu etkinlikler gelir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve geçelim şimdi en önemli etkinliğimize, yeni sihirli küpe. Evet arkadaşlar, bedava bir sihirli küp gelir mi bilemiyorum ama ben yine de etkinliğini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar görevlerle hem otomat fişi hem de arkadaşlar bedava bir sihirli küp kazanma şansımız var. Bizim server'a gelir mi emin değilim. %100 garanti veremem. Ama arkadaşlar böyle bir etkinliğimiz var. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi geçelim arkadaşlar yeni sihirli küp mağazamıza. Şimdi çok merak ediyordunuz. Şimdi arkadaşlar gelme ihtimali çok yüksek olan kostüm paketlerini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kostüm paketlerimiz bu şekilde. Yeni sihirli küp mağazamız arkadaşlar yine görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine sihirli küp mağazası da kış temalı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Daha çok böyle kış kostümleri, kışa özel eskiden gelmiş olan kostümlerden oluşacak. Mesela şu buz adam kostümü arkadaşlar yeni sihirli küp mağazamızda olacak gibi duruyor. Yine aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, hem kız hem erkek versiyonu var. Ya da ikisi de kuşanabiliyor mu, hem kız hem erkek, onun gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, yine bakın böyle bir tane kostümümüz var. Yine böyle arkadaşlar tüylü bir montu var. Şöyle değişik güzel bir erkek kostümümüz. Yine arkadaşlar bu şekilde bir de kız kostümümüz var. Yine bu da böyle kedi kulaklı, gördüğünüz gibi gayet hoş bir kız kostümümüz. Yine bu da sihirli küpe gelme ihtimali çok yüksek olan kostümlerden. Yine bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yılbaşına özel şöyle arkadaşlar görüyorsunuz Noel Baba şapkası olan şöyle bir kostüm arkadaşlar. Bu da yine yeni sihirli küp mağazamızda yer alacak kostümlerden. Yine eskilerden birkaç tane eklenebilir arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz ara ara devamlı sihirli küp mağazasına gelen kostümler. Yine bunlar tekrardan olabilir arkadaşlar. Onun dışında yine şövalye kostümleri, yani lejyoner, şöyle ne bileyim değişik değişik kostümler. Evet arkadaşlar, yine bunlar hem kız hem erkek şeklinde gelebilir. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Onun dışında yine bu kız kostümü yeni sihirli küp mağazamızda olacak kostümlerden bence. Yine arkadaşlar bir tane daha sizlere kız kostümü göstereyim hemen. Yine bu şekilde arkadaşlar bir tane de farklı bir tane kız kostümümüz daha var. O da bu şekilde gördüğünüz gibi. Yine bunlar arkadaşlar işte yeni sihirli küp mağazamızda olabilecek kostüm paketleri. Evet, geçelim sıradaki etkinliğimize. Sıradaki etkinliğimiz bir tane solmuş çark arkadaşlar. Bu solmuş çarkın içerisinde yine güzel bir ifademiz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ifade arkadaşlar. Şöyle bir hareket yapıyor ama hareketin anlamını çözemedim arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Ateş mi ediyor? İfade mi çekiyor? Birisine küfür mü ediyor? Ben anlamadım ki. Şöyle değişik bir ifade arkadaşlar. Evet. Yine bu da ara içerik olarak pat diye gelir. İçerisinde gördüğünüz gibi paraşüt, çanta desenleri vesaire vesaire. Böyle çeşitli eşyalar var arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir ifade.
Ve geçelim sıradaki etkinliğimize. Sıradaki etkinliğimiz arkadaşlar yeni böyle değişik saçlar ve bandana şeklinde saçlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Bandana mı desem, saç mı desem bilemedim. Şöyle değişik değişik saç etkinliğimiz var arkadaşlar. Bunlar da yine şöyle pat diye yakın zamanda gelecek olan şapkalardan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle değişik değişik saçlar var içerisinde. Yine bu da arkadaşlar serverlara gitmeye başladı. Bizim server'a gelir mi tam emin değilim ama yine göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi değişik değişik. Sanki bu saçlar biraz daha böyle yaza uygun saçlar gibi. Şöyle yani köpek balığı falan filan, deniz, kum gibi. Bilmiyorum, bunu gelir mi emin değilim ama göstermek istedim arkadaşlar. Serverlara gitmeye başladı böyle bir şapka etkinliği. Evet yine arkadaşlar kışa özel gördüğünüz gibi şöyle değişik değişik kostüm paketlerimiz var. Yine bu da arkadaşlar şans çarkına geliyor. Yine bu da yeni şans çarkı olacak arkadaşlar. Şöyle kostümlerden oluşan. Yine iki tane kız, iki tane de erkek kostümü var. Detaylı takas mağazasına da bakacağım ama öncesinde şöyle bir kostümleri değerlendirelim. Kız kostümü gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine erkek kostümü de buna benzer arkadaşlar. Çift şeklinde yapılmış kostüm paketleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yakaları tüylü falan, yani kışa özel diyebiliriz. Yine bu şekilde de bir tane daha erkek kostümümüz var arkadaşlar. O da bu şekilde biraz uzak doğu kostümü gibi şöyle arkadaşlar, baksanıza. Yine kız kostümü de bu şekilde arkadaşlar. Ya dediğim gibi iki tane erkek, iki tane de kız kostümü var. Yine bu şans çarkı da yakın zamanda gelebilecek şans çarklarından bir tanesi. Ve şimdi geçelim sıradaki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, sıradaki etkinliğimiz bir tane uçan motor. Yine şöyle bir tane uçan motorumuz geliyor arkadaşlar. Yine çok güzel şöyle dalış animasyonu da diyebiliriz. Daha uçan motordan ziyade bu şekilde arkadaşlar. Nasıl bir etkinliğe gelecek derseniz bir solmuş şarkı gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Solmuş şarkımızı da hemen görelim. Bu şekilde bir tane solmuş şarkı bekliyoruz arkadaşlar. İçerisinde yine çeşitli eşyalar da olacaktır arkadaşlar. Evet işte dalış animasyonu. Şöyle uçan motor dalış animasyonu, artık adına ne derseniz. Evet bu şekilde arkadaşlar. Bence güzel. Bunların çeşitli olması güzel arkadaşlar. Bunlar ben seviyorum. Kullanıyorum da. Evet arkadaşlar, bu solmuş şark da yine ara içerik olarak gelecektir. Şimdi solmuş şarklar demişken arkadaşlar bir tane solmuş şark daha göstereceğim sizlere. Bu solmuş şarkının içerisinde ise arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ikili bir dans ifadesi var arkadaşlar. Şöyle yeni bir ikili dans ifademiz geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle değişik bir ikili dans. Şöyle arkadaşlar PlayStation 5 mi oynuyorlar, oyun mu oynuyorlar, ne yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar beraber. Evet gördüğünüz gibi beraber oyun oynuyorlar. Bu şekilde bir tane ikili dans ifademiz geliyor. Oyun böyle enteresan şeyler getirmeyi de seviyor ve ihmal etmiyor arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi şöyle gayet güzel bir ikili dans diyebilirim. Yine içerisinde pala deseni vesaire var. Şöyle çeşitli eşyalar da var arkadaşlar. Yine bu solmuş çarkları da yine Aralık ayında veya Ocak ayını bulur mu bilmiyorum ama etkinliklerimiz çok fazla arkadaşlar. Neyin önce neyin sonra geleceğini gerçekten kestirmek zor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yine bu etkinliği de sizlere gösterelim. Şimdi geçelim sıradaki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz yine bir ifade ama arkadaşlar bu kez ikili değil dörtlü bir ifade arkadaşlar. Şöyle yılbaşı ağacının etrafında şöyle arkadaşlar tahterevalli diyebilirsiniz. Dört kişi, dörtlük ama arkadaşlar. İki kişi olur benim bildiğim. Burada dört kişi arkadaşlar. İçerisinde yine bayrak ifadesi. Yine arkadaşlar dörtlü ifade gördüğünüz gibi. Yine içerisinde de iki tane eski ifadeyle beraber şöyle arkadaşlar bir otomata gelmesini beklediğim etkinliklerden. Ama bu etkinlik önemli arkadaşlar. Hem dörtlü ifadesi hem bayrak ifadesinin içerisinde olması çok güzel. Belki bizim server arkadaşlar bayrak ifadesi gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Oyun bize şöyle kıllıklar yapıyor. İçerisine farklı etkinlikler koyabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Keşke bu şekilde gelse ama bayrak ifadesi de içerisinde olsa çok iyi olur. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. En çok hangi etkinliği beğendiniz? Her zamanki gibi bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yıl sonu geliyor arkadaşlar. 40K abone, yani 40.000 abone olmak istiyordum. Ona özel bir çekiliş de yapmayı düşünüyordum ama olamadık arkadaşlar. En azından bir 39K olalım arkadaşlar. Şöyle bir el atın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.